Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bora. Bugün evet tekerlekli sandalyeli Yasuo oynayacağım. Bakın Yasuo, yat oğlum aşağı. Çal oğlum Yone. Çal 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 çal. Bugün evet bu gördüğünüz saçma salak skinle oynayacağım. Çok istediğiniz, zaten bu en çok bilinenlerden biriydi. O yüzden ben dedim bunu bir çekeyim. Bak kardeşim, ooo ayaklarımı hareket edebiliyorum. Yaşasın. Şimdi animasyonları falan filan görünce de bir şey yapın. Ben size hemen bir önce bir dansını göstereyim bak. Dans çok iyi. Hop yat oğlum aşağı. Yatırdım aşağı, dövüyorum onu. Bak şimdi. Twitch kanalı arkadaşım bana dedi ki bak şimdi ben midde bir level'da trade'e geleceğim dedi. Yani bu adamı kesmeye geleceğim. Dikkat edersen bak bu tarafta oynuyorum ki. Ha, koçum işte. Tamam, yat oğlum aşağıya. Bak bak kardeşim. Yine kılıçla vuruyorum ama ve lakin Yone kardeşim sayesinde oynuyorum. Yani buradan Yone kardeşime teşekkür ediyorum ki onun sayesinde biraz oyun oynayabiliyoruz. Yoksa normalde tekerlekli sandalyeye mahkum kalacaktım. Bana sorarsanız komik bir skin. Yani aynı zamanda bir de Yasuo videosu atmış olayım ya dedim. Oo shit dostum. Q range'ini bilmeyen adam mısın nesin ya? Galiba ama Twitch olduğu için. Yo. Oo. Kardeşim bu çocuk Yasuo özürlüsü mü ne ya? Ama olur ya arada. Kaç zamandır Yasuo oynamıyoruz kardeşim. Yani ben LoL bile oynamıyorum. Sadece şu an video için oynuyorum. Çünkü maalesef ki LoL bana sorarsanız bir tık böyle sıkmaya başladı. Çoğu kişi tarafından da öyle olduğunu düşünüyorum. Öyle olduğunu düşündüğüm için de bu tarz artık içerikler çekmeye karar verdim. Zaten birçoğunuz abonelikten çıktı. Ben bunun da farkındayım. Bu da artık bu tarz içerikler atacağım için. Ama ve lakin yapacak bir şey yok gençler. Yani durum bu. LoL'ün vaziyeti de bana sorarsanız belli. Ondan dolayı ben de artık böyle bir karar aldım. Ya at oğlum aşağıya. Hepiniz soruyorsunuz biliyorum. Abi skin nasıl yapıyorsun, nasıl yapıyorsun, nasıl yapıyorsun diye. Ama bilerek söylemiyorum. Niye söylemiyorsun? Çünkü özendirmek de istemem. Yani ben çekeyim siz beni izleyin yeter. O yüzden de söylemiyorum. Yani yalan söylemeyeyim. Ben buna girsem mi ya? Manası bitiyor zaten. Zaten pot yok. Oha ne vurdu lan kule? Öldüm anasını satayım. Abi öldüm ya. <gasps> Uuu, şiş. Oh be. Valla öldüm sandım ama kule Allah'tan az vurdu. Hemen base atıyorum gençler. Siz de bu videoyu like atmayı unutmayın. Sırada bildiğiniz custom skin varsa yorumlara yazın. Bak bu Yasuo'yu biliyordunuz. O yüzden hemen abiler çektim. Sizler için adamsınız. O yüzden likelamayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Bu az önce galiba ezik Yasuo özelliği kuleye hiti yemek E atarak. Galiba öyle. Nerede kardeşim bu şimdi bu çocuk?
Tamam. Oo. Yani Twitch Prime olsa bu kadar şey yapmaz, öyle söyleyeyim yani. Twitch Prime falan değil gençler. Bu şeyleri kendim oynuyorum. Zaten düşük elde oynuyorum. Onu da söyleyebilirim rahatlıkla. Ama Twitch kardeşimiz sağ olsun. İyi şey yaptı ya. Bu Yasuo skin'i tamamen troll. Bak aklımda bak ben size 3 tane seçenek söyleyeyim. Naruto Lee Sin. Aa. Sasuke Shaco. Oh shit. Oha ne kadar vurdu. Aa bu Allah'ın belası bir karakter bu ya. Allah'ın belası bir karakter gerçekten ya. Flash atacaktım da önce bir hortum atayım. Ondan sonra ananı... Ne oluyor lan? Bu ne lan? Aa ölüşe bak. Kardeşim şimdi hemen bir 6 level olayım. Ben sizlere böyle güzel hareketler yapayım birkaç tane. Böyle flash'tan saldırı falan filan yapayım. Yani. Uf, çok temiz kestik lan. Çok vallahi bana sorarsanız. Çok temiz kestik. Tamam. Hemen lane'i de iteyim. Bir tık Yasuo şeylerimiz weakleşmiş ama ya. Ama olur ya vallahi. Lan büyü kaçırdım be. Ah. Trundle geliyor galiba. Ah, tamam ben hemen döneyim abi. Ölmeyeyim. Hemen döneyim. Eşyamı alayım. Eşyayı da alamıyorum ki ya. Şunu alsam. Şunu alsam iyi olur. Ama onu alınca da sanki minyonları çok şey kesecekmişim gibi geliyor bana ya. Kötü. Yani minyonları çok kötü demişim. Hızlı keseceğim için şeylerden kayma sıkıntı olur gibime geliyor. Kanka o çocuk çok korkuyor artık ya. Ama gerçekten çocuğa şu an yani yapacak bir şey yok ya. Gerçekten fena bir saldırı var yani. Uuu. Baksana abi. Bitti oyun. Kesin FF atacaklar. Tamam, hemen base'ip geliyorum. Hemen base'ip geliyorum. Aldık eşyayı ama karşımdaki çocuk AFK oldu. Helal lan sana valla. Sürekli geliyorsun valla, helal olsun. Kral adamsın.
Bu arada acaba gerçekten Zac şu an yok etti onu. Öldü. AP oynuyorsa öldü. Bir şu EQ resetini yapmak istiyorum ya. Bir o yani o ulti hortum atıp sonra EQ atıp adamın yanına gitmek istiyorum ama onun için çok şey yapmak lazım ya. Ortam olması lazım ya. Böyle böyle bir oylatmak istiyorum yani. Siz anladın. Anlatabildim mi bilmiyorum. Bir böyle bir oy çektirmek istiyorum. Yalan yok. Oğlum nasıl bana tuttu bu ya? Şurada. Aa yokmuş lan oğlum. Nerede pek bu çocuk? Valla Twitch kesecek onu ya. Bak şimdi ben hiçbir şey yapmayacağım. Bak. Sadece beklediğim yerin güzelliğini görüyor musun? Öldü. Ah yetmedi be. Yani yemedi. Denedim de neyse. Çocuk para verecek öyle düşünüyorum. Abi gank atıyorlar sana. Öyle kazanıyorsun. Ama bak anladın mı? Şurada beklememin sebebi adam diğer tarafında oynasın diye. Siz de gank atacakları zaman bunu yapın bak. Hem eğlence içeriği yani hem de oyun öğrenin. Nasıl bir adamım ya. Helal bana. Kendini öven adam. Hemen buradan first tower alıyorum abi. Vel'Koz az önce var ya her şeyi attı. Her şeyi. Sanki ama bu sefer geleceklermiş gibi ya. Uf, şiş. Tamam ben kaçar. Ay neyse oradan kaçabildim iyi oldu. Hemen base'lerim abi hemen. Abi artık lifesteal da var. Şu an var ya yararım ya. Flash'ım gitmesini istemiyordum ya. Ben flash'ım olsaydı ne güzel plays yapacaktım. O yüzden flash'ımı sakladım ama ve lakin Trundle beyefendi gelip flash'ımızı alıp cebimize koydu ya. Ya Vel'Koz o kadar çok korkuyor ki artık çıkamıyor bile buradan ya. Bunun olmasını istemiyordum ama yapacak bir şey yok abi.
Ay güzel patlattı. Öldürmez yani. Şimdi Trundle Mrundle bir yerden gelirse diye şöyle biraz ward atalım. Şöyle bir tane atalım. Canımı dolduracağım zaten şimdi ya. Problem değil o yüzden.
Bugün varız yarın.
Tek problem ne olur biliyor musunuz? Tek problem Malphite'in ultisi olur. Ama o da gelmiyor gibi gözüküyor. Tamam. 20'yi kesmişiz ha. Baksana abi.
Uykulara uyku haram.
Dakika başı minyon adamı. Abi zaten bu karakter de kesmesi kolay ya. Bir de early'yi çok güzel, yani çok güzel oynadığımdan değil de çok rahat oynadığımdan dolayı. Minyon yok ama ya. Aa bak. İlk defa minyon diye dedim ha. İlk defa minyon dedim. Gerçekten. Normalde beni bilen bilir abi. Minyon adamımdır ben. Ay. Ah benim hatam da. Hiç ona basarım diye düşünmedim yani. Yoksa direkt R'ye basmam lazımdı. Minyon dedim ya. Vay anasını satayım. Yani şu an o az önceki killlerden daha çok minyon dememe şaşırıyorum. Minyon diyenler, minyon dediğimi ilk defa görenler like'lasın gençler.
Adalet gelir.
Aa, soru geldi. Tahmin etmiştik işte. Evet gençler. Ya bu tarz içeriklerin şeyini yapmadığım için nasıl desem. Ben zaten tryhard değil, kostümü göstermek için yaptığım için o yüzden çok uzatmıyorum. 15 FF olsa da atıyorum şeyleri. O yüzden haberiniz olsun. Seviyorum arkadaşlar sizleri. Vallahi. Bu içerik kendim buldum. Eğleniyorum abi bunları çekerken. O yüzden eğlendiğim neyse abi onu çekiyorum size. Zaten sadece kat atıyorum editlere de. Editöre de şey yapmıyorum. Sadece kat atıyorum. Damage de bu şekilde. Bana sorarsanız güzeldi. Kostümü göstermekten amacım. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Videoyu like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bak kardeşim onurları alıyoruz ya. Haydi görüşürüz.